Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Talk hakkında kendi tahminlerimi ve düşüncelerimi belirteceğim. Ama e, bunu şöyle söyleyeyim. Şimdi özellikle bazı arkadaşlarımızın tabii ki de sizlerin de bir fikri olacaktır. Yani şu zaman olabilir diyebilirsiniz, şu zaman olacaktır diyebilirsiniz ama şimdi burada kimse net bir tarih veremez. Bunu sadece Supercell bilir ki ben zaten bu konuda tamamen kendi tahmin ve düşüncelerimi paylaşacağım. Fakat yine net bir tarih veremem. Yani ben de veremem. Kimse veremez. Bunu neden söylüyorum? Çünkü şu e, Brawl Talk'ların notları var önümde arkadaşlar. Geçtiğimiz Brawl Talk'ların hepsinin notunu aldım. Hangi gün gelmiş, hangi tarih gelmiş. İşte burada bir kafa karıştırıcı durum var arkadaşlar. O yüzden net bir tarihi şu an kimse veremeyecek. Neden veremeyeceğini birazdan sizlere anlatacağım. Şimdi dedim ya, kendi tahmin ve düşüncelerimden bahsedeceğim. Arkadaşlar on dört gün on beş saat. Yani on dört gün iki haftalık çok ama çok kısa bir zaman kaldı. yedinci sezonu noktalayacağız. Yeni bir sezona başlayacağız. Ve burada eğer yanlışlık yapmadıysam, yanlış bir hesaplama yapmadıysam otuz Ağustos pazartesi günü yeni sezona başlayacağız. Yani normalde buradaki geri sayım o zaman bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdi eski Brawl Talk'lar, özellikle bu e, sezon özel Brawl Talk'lar var ya, mesela birinci sezondan itibaren ne zaman gelmiş bir onlara göz atalım. Oradan bir çıkarım yapabiliriz belki. Evet arkadaşlar, bu birinci sezon Brawl Talk'umuz, yani Brawl Pass'in tanıtıldığı Brawl Talk. Bir seneden fazla zaman geçmiş. dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihinde gelmiş ve bu tarih cumartesi gününe denk geliyor. Zaten birçoğu cumartesi günü. Fakat kafa karıştırıcı durumlar nerede başlıyor? Şimdi orada anlatacağım size. Şimdi Brawl Pass, Brawl Talk'u baktığımız zaman yirmi sekiz milyon bir görüntülenmeye kalıyor ve bundan sonra gelen Brawl Talk bizim için önemliydi. Yaz canavarları. Geçen sene bu zamanlar yaz canavarlarındaydık. Şimdi dinozorlu yazdayız. Peki yaz canavarlarının Brawl Talk'u ne zaman gelmiş? Baktığıma göre yirmi yedi Haziran iki bin yirmi. Yine bir cumartesi günü. Peki şimdi biz biliyorsunuz ki bu sezonki Brawl Talk'u da bir cumartesi günü aldık. Fakat geçen seneyle bu sene nasıl olmuş? Şimdi geçen seneye baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki bir Star Park Brawl Talk'u, Welcome to Star Park şeklinde bir duyuru yapıldı. Yaz bitti, ekip tatilden döndü ve bir Brawl Talk geldi. Şu anda aynı şeyleri yaşıyor olabiliriz. Yaz bitti, ekip tatilden döndü ve yeni bir Brawl Talk alacağız. Yani yaz bitti derken yaz tam daha bitmedi ama ekip döndü. Artık yine Brawl Talk'u bekliyoruz. Peki bu Star Park Brawl Talk'u ne zaman gelmiş? yedi Eylül iki bin yirmi bir pazar günü arkadaşlar. İşte şimdi kafa karıştıran durum bu. Şimdi herkes bir cumartesi diye bekliyor. Şahsen ben de bir cumartesi olabilir diye düşündüm ama geçen seneki gibi böyle bir şey olabilir mi? Olma ihtimali var. Yani şimdi hafta sonlarını düşünüyoruz ama hafta içi gelemez mi? Ya gelebilir yani, <laughs> Supercell bu her an her şeyi yapabilir arkadaşlar. Peki Star Park Brawl Talk'un ara Brawl Talk'u, Cadılar Bayramı Brawl Talk'u ne zaman gelmiş? on yedi Ekim iki bin yirmi.
Pazar günüydü bir önceki Brawl Talk ve burada tekrar bir cumartesiye dönüş olmuş. Yani on yedi Ekim iki bin yirmi bir cumartesi gününe denk gelmiş. Ve aslında ilginçlikler tekrar bir başlıyor mu arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman diyoruz ya hep cumartesi, biraz pazar, bazen işte değişiyor zamanlar falan diye. İşte burada iş biraz değişmiş. Bu gördüğünüz gibi Brawl Talk Ice Brawler şeklinde tatil kaçışı sezon dördün verilmiş olduğu Brawl Talk arkadaşlar dokuz Kasım iki bin yirmi tarihinde geldi ve bir pazartesi günü geldi. İşte burada yine biraz değişiyor. Fakat pazartesi günü gelen Brawl Talk'tan sonra zamanlar değişmeye başlıyor. Dani'ye bu şekilde sorular gitmişti. Niye Brawl Talk'lar sürekli gün değiştiriyor şeklinde bugünden sonra, yani bu Brawl Talk'tan sonra sorulmaya başlandığında en yüksek kitle ne zaman ona bakmaya çalışıyoruz, onu görmeye çalışıyoruz şeklinde cevap vermişti ve bakalım en yüksek kitleyi ne zaman yakalayacakmışız arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman da hemen şunu yana kaydırdığımız zaman burada da Brawl Days Brawl Talk'u gördüğüm kadarıyla Edgar ve Byron'ın gelmiş olduğu Brawl Talk'u görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da on üç Aralık iki bin yirmi. Pazartesiydi bir önceki, bu da pazara denk gelmiş. Bakın pazartesinden demek ki bir verim alınamadı, pazara geri döndü gibi bir şey oldu ve hemen sonra Star Force Brawl Talk'u yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir tekrar bir cumartesiye geri dönüş oldu arkadaşlar. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Birazdan zaten kendi düşüncelerimden de bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman hemen bundan sonraki Brawl Talk'ta Power League, yani Stu'nun geldiği, Power League'in geldiği ve, e, gerçekten o rekor kıran Brawl Talk arkadaşlar altı Mart iki bin yirmi bir tarihinde eş zamanlı bir milyon izlenme rekorunun kırıldığı Brawl Talk arkadaşlar bir cumartesi gününe denk geldi. İşte bugünden sonra bu rekor kırıldıktan sonra Brawl Talk'lar artık gün değiştirmedi. Hep cumartesi şeklinde devam etti. Peki içerisinde bulunduğumuz Brawl Talk'a geldiğimiz zaman da işte burada gördüğümüz gibi on iki Haziran iki bin yirmi bir yine bir cumartesi günü. Şimdi izlenme rekorunun kırıldığı Brawl Talk'tan sonra zaten hiç gün değiştirmedi. Yani biz şu an nasıl düşünebiliriz peki? Eş zamanlı bir milyon izlenme rekoru kırıldıysa muhtemelen yine bir cumartesi düşünebiliriz değil mi? Cumartesi gelebilir mi? Ama geçen sene yaz canavarları sezonundan sonra gelen Star Park sezonunun Brawl Talk'u pazar günü yapılmıştı. Fakat o Brawl Talk'un izlenmesi, tamam eş zamanlı izlenme rekoru Stu'nun geldiği Brawl Talk'ta kırıldı ama Star Park'ın Brawl Talk'un en fazla izlenen Brawl Talk olduğunu çok çok öncelerden yine söylemiştik. Onun rekorunu kıran, şu an toplam izlenmeye baktığımız zaman Star Park'ın rekorunu kırabilen yok. O yüzden acaba bu sezonun, yani yine bir yazdan çıkışta pazar olur mu? Yani hadi yaz sezonunu bitirirken bu şekilde bir Brawl Talk'ta yine bir pazar olabilir mi? İşte dedim ya, kimse net bir tarih veremez diye, o yüzden diyorum arkadaşlar. Yani cumartesi veya pazar. Pazartesi sadece bir kere gördük. O yüzden pazartesiyi ben kafadan şıklardan eledim. Şimdi cumartesiyi de kafadan elediğimize göre arkadaşlar hemen şuradan kendi takvimime de bakıyorum.
Cumartesiyi de kafadan elediğimize göre şimdi yarın Bad Randoms'la alakalı bir şeyler olabilir mi? Yani sonuç olarak biliyorsunuz ki bir fotoğrafta on yedisi işaretlenmişti. on yedisinde bir etkinlik olabileceğini düşünürsek eğer bu hafta içerisinde bir cumartesi veya pazar günü arayacaksak şimdi arkadaşlar sezonumuz otuz, yani yeni sezonumuz otuz Ağustos pazartesi günü başlayacaksa eğer, yani bir cumartesi veya pazar düşünürsek yirmi sekizi ve yirmi dokuzu bana göre çok ama çok geç olacaktır. Çünkü artık sezon bitiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sezon bitmeden önce biz bir güncellemeyi alıyoruz. Sezondaki yeni haritalar olsun, yeni ortamlar olsun, yeni savaşçılar değil tabii ki ama sezona bir önceden üç dört gün önceden şöyle bir bakma fırsatı buluyoruz. O yüzden yirmi sekizi veya yirmi dokuzu bana göre çok çok geç. Çünkü daha sneak peek'leri alacağız arkadaşlar. Yeni sezonla alakalı bize bir takım bilgiler verecek bu sneak peek'lerde. O yüzden yirmi sekiz ve yirmi dokuzu zannetmiyorum. En azından sneak peek'e zaman kalmayacak. yirmi sekizinde gelse zaten bir gün mü kalacak arada? yirmi dokuzunda gelse zaten hemen ertesi gün yeni sezon başlayacak. O yüzden yirmi sekiz ve yirmi dokuzu bana göre çok ama çok geç. Burada en uygun tarihlere baktığımız zaman yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç gibi görünüyor. Yani cuma günü bir Brawl Talk olmadığını düşünürsek arkadaşlar yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yani cumartesi, pazar, pazartesi. O yüzden en yakın tarih bu hafta gibi görünüyor. O yüzden hep birlikte bekleyeceğiz. Eğer şöyle bir şey olursa hafta içi de gelebilirse. Şimdi artık bu Bad Randoms etkinliğini de bilmediğimiz için oradan neler olacak, neler bitecek, neler tanıtılacak bilmediğimiz için o yüzden gerçekten ama gerçekten buradaki Brawl Talk tahmini konusunda en zor, yani tahmin konusunda en zor zamanları yaşıyor olabiliriz. Yani benim düşüncem yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçünden birisi olabilir ama kalkar da hafta içi de getirirlerse gerçekten çok büyük sürpriz olmaz. Şimdi neden sürpriz olmaz? Karşımızda Supercell var arkadaşlar. Supercell'in ne yapacağı hiç belli olmaz. İnanılmaz zaten detaylar alıyoruz. İnanılmaz mesajlar alıyoruz. O yüzden ne zaman geleceği konusunda net bir tarih kimse veremez. Ama şunu söyleyebilirim ki gerçekten Brawl Talk, hani bizim bir meşhur sözümüz vardır ya, Brawl Talk nefesini hissettirdi arkadaşlar. Heyecanlı bir şekilde sizlerle bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.